Efendim merhabalar tekrar. Evet, Barbie Gelinler Yarışıyor yarışmasının sonuna geldik. Bugün büyük bir final var. Çok heyecanlıyız. Heyecan dorukta. Bakar mısınız jürilerimiz ne kadar heyecanlı.
Ay.
<laughs> Evet, belli gülüşlerden.
Ay çok heyecanlıyız. Evet, çok heyecanlıyım.
Harry, bugün bir enerjik gördüm seni.
Çok çok enerjiyim vallahi, çok heyecanlı.
Evet, yer değiştirmiş.
Evet, yerler değişti.
Süper. Evet evet, süper süper.
Hazır bekliyoruz bakalım neler olacak, ne olacak.
Evet, sen nasılsın? Ah ah ah.
Ay çok güzelsiniz bugün. Mavi elbise çok yakışmış.
Evet, evet. Bugün ben de kostüm değiştim.
Ay,
Ay, nasıl, güzel mi? Değerli jürimiz, siz de bir değerlendirme yapın bakalım bana.
ay ben çok beğendim. Gerçekten mavi çok yakışmış, çok.
Çok teşekkür ederim tatlım, çok mersi.
Hmm, Ay e, çok çok yakışmış tatlım. <laughs> E, Çok güzel, evet.
Ay, çok mersi. Teşekkür ederim. Senin yorumların çok önemli benim için.
Ay, rica ederim.
Aa, harikasınız, harikasınız. Evet, gelelim yarışmamızın sonuçlarına. Acaba kim birinci oldu?
Hmm. Ay çok merak ediyorum.
Evet. Birinciyi e, kim açıklayacak? Tabii ki güzel Pamuk Prensesimizin annesi.
Ah,
Ay, çok heyecanlı.
ah, gerçekten mi?
Evet, evet, çok heyecanlı.
Ay ben de çok heyecanlandım. Ben nasıl öğreneceğim bunu?
E, sana şimdi zarf vereceğiz. Zarfın içinde bakacaksın ama en son açıklayacaksın.
Ay.
E, ikinciyi Harry Potter sunacak.
Ah, ay, tamam.
Evet.
İkinciyle ben mi evleniyorum onu anlamadım ben.
Ah, Harry'cim, yok canım, evlenmeyeceksin.
İkinciyle. Ne yapıyoruz?
Evet, ben sana söyleyeceğim.
Ay tamam. İkinci.
Evet, üçüncüyü de sen söyleyeceksin Rapunzel'cim.
Tamam.
Ay çok tatlı, tamam. O zaman ilk önce ben söyleyeceğim.
Evet, ilk önce sen söyleyeceksin.
Tamam.
İstersen seni şöyle alayım.
Ay tamam. Hemen geleyim. Ay evet.
Ay Rapunzel kız, sen de bayağı uzunmuşsun ha.
Ay burası da çok güzelmiş.
Oturuyorsun ya, belli değil.
Ay evet.
<laughs> Ay süpermiş.
Saçlarım uzun ya benim.
Ay, <clears throat> ay evet, şimdi bize üçüncüyü açıklayacaksın.
Tamam. Ben o zaman bekliyorum zarfımı.
Hı, evet.
Hmm, öğrendim.
Ay ben de merak ediyorum, kim acaba?
Evet, gelin adayımız, üçüncü olan gelin adayımızı açıklıyorum.
Acaba? Evet, hadi bakalım.
Tuğba.
Aa, süper.
Evet, Tuğba'cığım gel bakalım.
Evet. Ay Ay çok teşekkür ederim.
Ay tebrik ederim seni.
Çok mersi. Ay heyecanlandım.
Ay çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Evet, ben seni beğenmiştim zaten.
Ay ağlayacağım. Ay çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz bunu ben tasarlamıştım.
Ay evet.
Ay çok teşekkürler.
Ay.
Jüri çok teşekkür ederim. Ay çok heyecanlandın canım Tuğba'cığım. Evet, üçüncü oldun. Şimdi evet canım, seni yerine alalım.
Tamam.
Evet şekerim, seni de şöyle arka tarafa doğru alalım. Evet, şimdi ikinciyi açıklayacağız. Harry, seni böyle alalım.
Aa, öyle mi gerçekten mi?
Evet evet, gel birazcık hareket et.
Hmm. Ay şöyle şu aradan bir sıyrılayım. Eh, evet.
Evet, süpersin.
Kiminle evleniyorum ben?
Ay şekerim, sen evlenmeyeceksin.
Evet.
Çok komik bu Harry. Çok komiksin Harry.
Aa, gerçekten mi ya?
Çok komiksin. Gerçekten çok komiksin.
Ben şimdi gideyim içeriye o zaman e, kimi açıklayacağımı ben
Evet, hadi bakalım zarfı al gel.
öğreneyim geleyim.
Hmm, heyecan dorukta.
Evet, öğrendim. Vallahi öğrendim.
Ah, kim acaba? Çok merak ediyorum.
Evet. Ee, İkinci e, gelin adayımız e, Dilek'miş.
Evet, kim bakalım?
Dilek.
Oo, süper.
Evet.
Onu da çok beğenmiştim ben. Evet, evet.
Aa, ben de beğenmiştim onu ya.
Evet, sen çok e, kendini beğendin bence gelinlikten çok.
Ay evet.
<clears throat> Evet, Dilekçim gel bakalım.
Gelsin Dilek, gelsin Dilek, gelsin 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 Dilek, gelsin Dilek, gelsin Dilek, gelsin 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 Dilek.
Ay çok teşekkür ederim. Çok heyecan verici.
Oo Dilek.
Ay merhabalar.
Hoş geldin.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Ay çok tatlısın. Seni de çok beğenmiştim ben.
Ay ben çok beğendim, ben çok beğendim.
<laughs> Evet evet.
Vallahi ben gelinliğinizi de çok beğenmiştim.
E, Harry çok beğendi.
Aa, size de çok beğenmiştim biliyorsun.
E, biz gelinliği beğendik Harry, değil mi Harry?
<laughs> Evet, öpeyim mi ben sizi? Bir tebrik edeyim mi ben sizi?
Ay hadi öpsün bari, hadi öp.
Bir çıkar mısınız aradan? Allah aşkına bir gidin ya. Öf, ay, e, e, ay, çok güzelsiniz.
İçim şişti. Tamam.
E, çok da gelinliğiniz güzel gerçekten.
<laughs> Harry.
E, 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 Ay, ay, çok teşekkür ediyorum gerçekten.
Harry. <laughs> Hadi canım sen yerine.
Ay çok sağ olun.
Seni de şöyle alalım canım arkaya.
Teşekkür ederim. Ay bir dakika.
Hadi.
Ben nereye hangi arkaya gideyim? Evet tamam.
Evet, sen yerine Harry'cim.
E, biz e, şimdi bunu programda yani e, tarih karar verecek miyiz şimdi biz ne zaman evleneceğiz? Ben onu merak ediyorum.
Tabii tabii, hatta seni nikah memuru yapacağız.
<laughs> Ne nikah memuru ya.
Kıyafetin de tam uygun. Hadi. Evet evet, nikah memurunun kıyafetine uygun.
Of. Ay, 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 çok tatlı.
Hadi geç yerine. Ay, evet evet, çok tatlıdır.
Gerçekten çok tatlı. Ay çok mutluyum, çok heyecanlıyım gerçekten.
Hmm, Dilekçim canım benim, ben de seni tebrik edeyim.
Ay, ay, ay.
Oh. Hadi geç bakalım yerine. Harry'cim sen de yerine geç.
Ay Allah'ım tamam.
Evet, ay ben çok heyecanlıyım arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Birinci kim olacak acaba? Tahmin edebiliyor musunuz? Vallahi benim aklımda bir iki tane var ama bakalım kim, ben de bilmiyorum kimin olacağını. Evet, değerli jürimizi buraya alalım. Bize birinciyi açıklasın. Ay çok heyecanlı kızlar, çok heyecanlı değil mi? Ay.
Ay, ben geliyorum. Değil mi? Ben mi açıklayacağım?
Evet, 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 evet. Seni böyle alalım.
Evet.
Evet. Kim acaba birinci?
Ay, ben öğrendim gelmeden önce kimin birinci olduğunu.
Ay çok merak ediyorum.
<laughs> Ay.
Ah, çok merak ediyorum gerçekten arkadaşlar.
Evet evet vallahi e, o kızı ben de beğenmiştim.
Evet.
<laughs> Gelinliğini de çok beğendim gerçekten vallahi.
Hmm. Ah, tahmin ettiğim kişi mi yoksa?
Evet evet evet. Hemen açıklıyorum birinciyi.
Hmm. Evet, hadi bakalım.
Ee, yani evet. E, evet ben çok heyecanlıyım vallahi. Nasıl heyecanlıyım bak yerimde duramıyorum, gördünüz mü? Bak bana böyle heyecandan gülme krizleri gelir. Açıklayayım mı birinciyi?
Evet, evet. Ay ben dondum kaldım.
Açıklıyorum, açıklıyorum.
Evet.
Aa, aa,
Aa, süper, süper.
Alara. Gelsin Alara.
Alara gel bakalım.
Haydi bakalım Alara. Ay çok teşekkür ediyorum gerçekten çok heyecanlandım. Bir, yani bana oy vermeleri gerçekten beni çok heyecanlandırdı tabii ki. <laughs> Gel öpeyim tatlım. Vallahi ama güzeldi gelinliğin gerçekten. Vallahi yakıştırdım gerçekten.
Evet, evet. Bence de güzeldi. Ben de çok beğendim Alara'cığım.
Evet evet yani zevklisin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Minnettarım. İyi ki bu programa katılmışım. İyi ki sizleri tanımışım. Çok teşekkür ediyorum.
Evet Alara'cığım.
Ah.
Söyleyeceğiniz bir şey var mı efendim?
Ay yok daha ne söyleyeyim.
Tamam, Alara'yı da yerine alalım.
<laughs> Alalım. Beni de alalım.
Evet, evet sizi de yerinize alalım. Alara'cığım buraya gel bakalım. Efendim şimdi gelinlerimiz belirlendi. Birinci, ikinci, üçüncü açıklandı. E yardımcılardan kim birinci, kim ikinci, kim üçüncü bakalım. Onları da çok merak ediyorum ben. Evet, onları da ben açıklayacağım şimdi. Ay ben de bilmiyorum açıkçası. Evet, bana şimdi söyleyecekler. Ben üçüncüyü söyleyeceğim sizlere. Şimdi çağırıyorum. Evet, evet, kulağıma söylendi. Dilara.
Dilara'cığım gel bakalım. Ah, ah çok sevindin.
Ay, ay evet, ay vallahi gerçekten çok sevindim, inanamıyorum yani saçlarım uzamadı ama ay birinci mi oldum ben, kaçıncı oldum ya?
Ağlıyordun. Hı.
Ay,
Tatlım üçüncüsün.
ay gerçekten mi?
Ay Allah ay Allah başladı yine.
Üç mü?
Evet bak Dilara'cığım bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten mi?
Birinci olursun sen, olursun. Saçlar uzayınca birinci olursun, tamam mı? <laughs> Hadi gel. Oh.
Ya ama ben birinci olmaya gelmişim. Ya ya ya.
Tamam, bir dahakine katılırsın. Hatta gelinlikle katılırsın.
Ben inanamıyorum şu an üçüncü olduğuma. Yani kim seçti beni üçüncü? Kim seçti beni üçüncü? Kim seçti beni üçüncü ya?
E, değerli jürilerimiz seçti şekerim.
Aşk olsun onlara yani. Aşk olsun onlara yani. Ben üçüncü seçilecek kız mıyım yani? Şurada saçlarım dolamadı zaten ben üçüncü.
Ah, ah Dilara'cığım, Dilara'cığım şekerim, tamam senle sonra konuşuruz. Gel seni gelinlerimizin yanına alalım.
Ama beni hiçbir yere.
Ay <clears throat> evet ay şey efendim.
Ama beni hiçbir yere.
Evet Dilara'cığım hadi hadi gel şöyle. Gel, nereye gidiyorsun Dilara?
İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Ay arkadaşlar Dilara'yı geri gönderin. Dilara'cığım gel şekerim, gel gel. Ay Allah.
Ay senin kol girdi yine ya. Öf.
Dilara gel şekerim. Ay Allah'ım ne yapacağım ben bu kızla? Of, tamam şekerim, bak bir şey söyleyeceğim Dilara.
Gelmem.
Ee, seni birinci seçerler, niye seçmesinler canım? Sen de gelin yarışmasına katılırsın tekrar. Ha? Hadi gel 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 barışalım.
Tamam mı?
Evet gel şekerim, gel gel.
Tamam o zaman.
Ah canım gel gel gel.
Katılırım o zaman.
Ah canım benim, tamam geç bakalım.
Tamam.
Evet. Efendim evet, ikinciyi de öğrendim şu anda. Evet. Ah biraz şoklardayım açıkçası ben. Kim, kim ikinci biliyor musunuz? Melis.
Aa, ay, ay çok şey ettim gerçekten şu anda ben.
Gel tatlım. Evet, çok eleştirdiler seni ama ikinci oldun.
Ay evet. Ay gerçekten o kadar şaşkınım ki şu anda yani ben de ne diyeceğimi de bilemiyorum. Çok şey ettim gerçekten. Yani ben çünkü çok şey ederek gelmiştim biliyorsunuz, böyle elbisemi şey etmiştim, saçımı şey etmiştim falan. Böyle nasıl şey ettim yani gerçekten.
Evet, evet. Ben de çok şaşırdım.
Ay çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çok sağ olsunlar kim seçtiyse. Sağ olsunlar valla.
Evet, seni de şöyle alalım tatlım. Hadi geç bakalım.
Ay hemen ben şey diyeyim şöyle o zaman.
Evet, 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 evet.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet, hadi bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Ay çok şey ettim gerçekten ya. Ay.
Evet, evet.
Gerçekten şu anda ben de merak ediyorum. Birinci kim olacak acaba? Evet, dinliyorum. Evet. Aa, gerçekten şu anda gerçekten şoklardayım ben. Evet, şoktayım. Çünkü bu da çok eleştiri alan bir yarışmacıydı. Evet, tahmin edebiliyor musunuz kim acaba? Evet, Pelin. Birinci Pelin.
Aa, çok şaşırdım. Pelin'miş dedim.
Hmm, evet, Pelin'miş, ben de şaşırdım.
Ben de çok şaşırdım. Ay, çok teşekkür ediyorum. Ben gerçi hiç şaşırmadım çünkü çok <laughs> bekliyordum yani gerçekten çok bek.
Pelin'cim, ben çok şaşırdım çünkü sen çok eleştiri aldın biliyorsun.
Ay olsun ama ben bekliyordum. Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok teşekkür ediyorum.
Hmm, e süper. Evet, evet. Heyecanlı bir yarışmanın sonuna geldik. Sizi de şöyle alalım.
Ay hemen geçiyorum.
Evet arkadaşlar, bir Barbie Gelinler yarışmasının sonuna geldik. Ee, daha çok güzel yarışmalarımız olacak. Bizleri izlemeyi ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyoruz. Bizi izleyin. Tamam, haydi bakalım. Eğlence başlasın.